Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk konuklu videomu çekiyorum. Ee, yanımda Kitap Love kanalının sahibi Defne var. Ee, bugün e, başlıktan da anlayacağınız üzere Adora Yağmur'un çektiği bir video.
Merhabalar.
Aşağıya onun kanalını da, Defne'nin kanalını da e, ve videosunu da bırakacağım hepsini açıklamaya. E, bu göz bantlarıyla gözümüzü kapatacağız ve e, sırayla kitap seçeceğiz. Ve kitabın ilk cümlesinde e, ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. E, kitabın.
Ben ilk önce e, Gizli Okur gözlerimi kapatacak. Ben de o sırada üç tane kitap seçeceğim. Size de göstereceğim. Sonra o da tahmin etmeye çalışacak. Kapat gözünü.
Evet, ben şimdi gözümü kapatıyorum.
İki tane göz bandı kullanacağız göz kapatma konusunda.
Evet, çünkü altı gözüküyor.
Evet. Birine, biriyle altı, biriyle üstüne.
Evet.
Hiçbir fikrim yok ne seçeceğim aslında. Bir seçtim.
Rastgele seç işte. Okuyacağım sonuçta.
Başka hangisini seçeyim? Bunun ilk kitabı hangisi bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Hepsi, her serinin ilk kitabını seçmek zorunda mıyız?
İstediğini seç.
Tamam. Ben çünkü daha iyi. Şimdi sizlere göstereceğim. İlk kitabımız.
Göz bakmayayım. Aşağıdan biraz gözüküyor.
İkinci kitabımız. Bu da üçüncü kitabımız.
Evet.
İlk kitaptan başlıyorum. Hazır mısın?
Çok korkuyorum, evet.
Çok korkuyorsun.
Öncelikle ciltli kitap.
Nereden anladın?
Sayfayı çevirişinden, kalınlığından anladım.
İlk cumadan nefret ediyordum.
Aa.
Hiç böyle bir cümlesi olacağını düşünmemiştim.
<laughs> Evet. Ya, merhaba falan bekliyordum. Şimdi ilk cumadan nefret ediyordum. Ee, bu bir seri mi?
Devam edeyim mi? Evet.
Tamam. Ee, ciltli değil mi?
Hı hı.
Serinin ikinci kitabı mı?
Onu da söylemeyeyim artık. Onu da kendi tahmin et.
Ha, soruyorum. Ben sadece evet veya hayır diyebilirsin.
Onu da tamam.
Öyle mi?
Hayır.
Üçüncü kitabı mı?
Hayır.
Birinci kitabı mı?
Evet.
Şeytanın ta kendisi mi?
Hayır. İlk tahmin hakkını kullandın.
Kaç tane hakkımız var bu arada?
İki ya da üç olsun.
Bir saniye nefes alacağım.
İki ya da üç olsun bence.
Tamam. Ee,
Kaç yapalım? İki mi üç mü?
üç olsun.
Tamam üç.
Ee, yazarı Dilara Keskin mi?
Hayır ama bence böyle çok şey oldu. Spoilerlı oldu. Bence direkt cümlelerden tahmin etmeye çalış.
Tamam. Baş, ikinci cümleyi alayım.
Bugünlerde kasaba daha kalabalık oluyordu ki yaz sıcağının ortasında bunu hiç kimse istemiyordu.
Sonra kasaba diyor. Kasaba bir hikayesi. Ama bir şey soracağım. Benim sana sorduğum soruyu hala cevabını alamadım. Dilara Keskin mi?
Hayır.
Tamam.
Ama başka soru sorma artık, yeter.
Ama sormam lazım ki bileyim.
Ama şeyde Adora Yağmur'un kanalında soru sorulmuyor.
Neyse tamam. Ee, sallayacağım. Çok sıkacağım. Ee,
So, üçüncü cümleyi de okuyayım. Ay başka okuma, başka okumam ama.
evet oku.
Gölgede olduğundan benim durumumu <laughs> da o kadar da kötü değildi. Ama sabah işleriyle terlemiş vücutların kokusu süt kesmeye yeterdi. Hiç belli olmuyor bu arada.
Ben okudum mu bunu?
Sen okumadın. Sende olmayan bir kitap bu hatta.
Efsane mi?
Değil. Son tahmin hakkım kaldı.
Ee, Kızıl Kraliçesi.
Doğru.
Vallahi de.
Ama kaçıncı kitabı?
Birinci.
Ha, tamam. Ama işte mesela onu söylemek bence sıkıntı oldu. Açma açma. Daha bir...
Açmıyorum. Arada nefes alıyorum böyle.
Tamam, bir puan aldın. Şurada bir yazalım. Bir yandan da not alıyorum da. Onun dışında bir diğer kitaba geçiyorum. Kitabımız bu.
Yemin ederim bakmıyorum ama nefes alamıyorum. Tamam. Diğer kitabımız. Ee, tamam. Bir seri mi? Bu arada kitap...
Oo, bu çok belli oluyor bunun ilk cümleden ya.
Ha, dur. Tamam söyle. Söyleyeceksin. Bu arada isim falan varsa onu X kişisi falan diyeceksin.
Aha. Üf. İlk iki kelimeden anlayacaksın. Hazır mısın?
Hı hı.
Ölüm habercisi hayatımın uyarısını yapmak için arıyordu.
Dur dur dur. Ah, yemin ederim biliyorum.
Ciddi misin?
Aa, evet.
Okudun çünkü sen bunu. İkinci cümle okuyayım mı?
Evet.
Bugün ölecektim.
Tamam, üçüncüyü de oku.
Vazgeçtim. Uyarı fazla güçlü bir kelime. Çünkü uyarılar bir şeyin önle, önlenebileceğini ima eder.
Aa.
Biliyorsun sen, çok net bilmen lazım.
Evet biliyorum biliyorum. Kitabın ismi unuttum.
İlk, bak ilk cümleyi tekrardan okuyorum. Ölüm habercisi hayatımın uyarısını yapmak için arıyordum.
Ee, bakmıyorum bu arada. Ee, seri değil değil mi?
Seri.
Tamam seri. Ee, okudum seri diye düşünüyorum. Karantina değil. Yaralı Sır değil. Ee, ilk kitabı mı serinin?
Evet.
Tamam. Yaralı Sır olamaz çünkü Yaralı Sır böyle başlamıyor. Ee, o değil.
New York Times çok satan yazarı.
Bunu bil ama ya.
Ee, iyi bir kızın cinayet rehberi mi?
Benim kitabımda yok ya. Bir tane hakkım gitti.
Ee, tamam. Ben okudum.
Hı hı.
Sevdim mi?
Hiçbir fikrim yok. Ben ama sevmedim. Çok sıkıcı buldum. Bilmem, beğenemedim yani.
Beyza Koç'un bir kitabı değil.
Değil.
Tamam.
Beyza Koç kitabı Ölüm Habercisi diyorum bak artık ama.
Bir fantastik mi?
Yani. Evren falan fantastik evren değil ama kurgu fantastiğe kaçıyor olabilir biraz.
Ya.
Çünkü kurgu biraz şey.
Ben bunu bilemezsem kesin kendime çok kızacağım değil mi?
Evet çok. Pas edeceğim mi?
Hayır, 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 hayır.
Hadi bak videonun süresi uzayacak.
Ben buraları keserim zaten.
Akınıyor zaten yarım saat.
<laughs> Maral Atmaca değil.
Değil.
Ciltli bir kitap mı?
Değil.
Cildi normalde var mı ciltlisi?
Yok ciltisi. Dördüncü cümleyi de okuyorum bak.
Tamam oku. Okusan gerizekalı.
Yeşil, yeşil yanmıyorken <laughs> karşıya geçen birine korna çalıp onu geriye çekilme fırsatı vermek gibi. Ölüm habercisi.
Ya biliyorum. Yemin billahi biliyorum. Pas.
Ve sonunda ikisi de ölür.
Ya Allah. Ay ben onu okumadım ki.
Arka kapan... Okumadın mı?
Hayır okumadım.
Arka kapağında bile ölüm habercisi yazıyor ama sen okudum demiştin diye hatırlıyorum ben.
Okumadım. Vallahi okumadım.
Ana.
Bekle gözümü şey yapmam lazım.
Neyse.
Ay, çok garip geliyor. Neyse.
Bunu ikimiz de okumadık ama ikimizde de var bu kitap.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, şey yaman. Tripod bir saniye. Ha, tam düzelttim.
Tamam biliyorum. Ötenazi Okul serisinden mi?
Hayır.
Emin misin?
Eminim. Bir saniye bir okuyayım bekle.
Tamam.
Son kitabımız bu arada. Giriş bu arada bu.
Aha.
Biliyorsun işte, yıldızlar ölü insanların ruhlarında yaratı ruhlarından yaratılıyor. Oha. Çok iyi. Giriş.
Gece Yarısı Kütüphanesi?
Değil, bir dakika gitti. Biliyorsun işte, yıldızlar ölü insanların ruhlarından yaratılıyor. Bilemeyebilirsin ya, emin değilim. Giriş ya.
Ee, ciltli bir kitap mı?
İkinci cümle okuyayım mı? Ciltlisi var.
Seri mi?
Seri.
Ee, dört kitap mı?
Değil.
İki?
Değil.
Üç?
Evet.
Tamam. on yedi numara mı serisinden?
Evet. Kaçıncı kitap olduğunu sen kendin tahmin et.
Ee, bir?
Değil. İkinci hakkın gitti. Son.
Üç.
Doğru.
Yes. Açabilir miyim gözümü?
Açabilirsin.
Yemin ederim arkadaşlar şu an bütün her yer bulanık.
Şunları kitaplığa koyar mısın? Gitmişken.
Hepsini bilemedim değil mi? İki tane bildim. Tamam.
İki tane bildi.
Ay bunu ta... Bu arada ben bunu biliyordum. Okumadım ama biliyordum.
Evet, ölüm habercisi falan arka kapağında yazıyor zaten.
Tamam. Ben bunları yerine koyayım.
Bekle bir şunu bir takayım ben. Hop.
Şu kızıl kraliçe getirebilecek kadar şey akılsızsın.
Gerçekten Kızıl Kraliçeyi ben normalde elimden kaldırmaktan nefret ediyorum. Ben direkt şu ağzıma kadar kapatacağım ya. Şu an halimi görseniz. Üç kitap seçeceğim. Bekle, gözüm kaşındı be.
Biliyorum. Tamam, iyice şey yap.
Kapattım kanka, bir bak istiyorsan yüzüme.
Tamam, kapatmış. Ee,
Ne oldu ki?
ya bunu mu alsam? Evet, bunu alacağım.
Karanlığa alışkın değilim ben.
Ee, e, üç kitap seçtim.
Evet. Tamam zaten.
Ee, önce birinci kitabımızı gösteriyorum.
Tamam.
Bence bu çok iyi olacak.
Diyorum. Ay çok heyecanlandım nedense.
Bak, açılışından ciltli olup olmadığını anlayabiliyor musun?
Heyecan yaptım. Aç bakayım, hiç sesine dikkat etmedim.
Bak.
Sesim benim boğuk mu geliyor?
E, çok değil ama biraz.
Tamam. Ciltli o bence.
Evet, doğru. Ee, okumaya başlıyorum.
Başla.
İlk cümleye gitmene izin vermem biliyorsun.
İkinci cümleyi alayım.
Bir yıl önce müdürün odasına gelen telefon e, d d in kaderini değiştirdi.
Müdürün odasına gelen telefon.
Ha, pardon, kaderi değişti.
Müdürün odasına gelen telefon. Müdür, müdür.
Ha, bu kitabı neyse okumadın yani.
Kitap değil mi? Yer alırsak olabilir mi serisine?
Ay, ben de okumadım. Ben de yok bu kitap.
Sende olmayan. O zaman fantastik.
Birinci, birinci hakkı gitti.
O zaman fantastik bir şey. Sen de fantastik çok alışveriş yapma.
Ama benim bunu çok istediğim bir kitap.
Çok istiyorsun.
Evet.
Senin isteyip de benim bilmediğim hangi kitap var? Sesin boğuk gelmesin diye böyle yapıyorum bu arada.
Tamam, biliyorum biliyorum. İstesen de göremezsin zaten.
Ee, şey. Üçüncü cümle.
Ee, oraya ilk gelişi değildi. <laughs> Çok iyi.
Bunlar.
<laughs> Bunlar cümle değil kardeş.
Ben unutmuş olduğunu düşünmüyorum.
Değil.
Tamam, doğru tahmin.
Ben bu kitabı çok istiyorum ama yani bayağı istiyorum ama hiç denk gelmiyor almak. Nasip olmuyor.
Sarah J. Maas'ın Cam Şato serisi değil, onu biliyorum.
Ee, tamam.
Hiç denk gelmiyor. Çünkü Sarah J. Maas'ın kitabını aldın sen, Cam Şato ilk kitabını. Üçüncü kitabını ben hediye ettim.
Hadi.
Cam Şato mu?
Hayır, ikinci şeyin gitti. Bilemezsin bu arada bu kitabı.
Beni bırakma, bana dokunma falan onlar da değil.
Değil değil.
Okey. Ne kaldı ki benim kitaplığımda? Sen, senin istediğin, çok sevdiğin ama okumadan.
Benim çok sevdiğim bir kitap. Ee, şöyle diyeyim. E, şeyin de çok sevdiği bir kitap. Ee, neydi ismi? Sena Nur Işık'ın.
Ben Sena Nuriş'i o kadar takip etmiyorum ki. Çok videosunu izlemiyorum ben Sena Nuriş'i.
Ee, tamam, Adora Yağmur'un da sevdiği bir kitap.
Adora Yağmur'un sevdiği
Ama fantastik değil.
romantik.
Cinayetli.
Şeytanın ta kendisi.
Evet.
İlk kitabı var zaten ben hepsi.
Dur dur.
Bir dakika ben ilk aa değil mi?
Çıkarma.
Bekle. Gözüm kaşındı, ben hemen şöyle döneyim.
Kötü yazıyorum ama olsun. Bunu bilirler. Bu arada bunu hiç bilemez. Ama belki bir videosunu izlemişsin.
Allah'ım inşallah bilirim. Amin. Şuradan şöyle gözümü yine kaşındı.
Bu arada sayfaların oradaki ilk şeyler sayılıyor mu ilk cümle olarak?
Ne yaş?
Hani böyle oluyor ya.
Notlar?
Hı.
Hayır. Giriş. Ya da birinci bölümde.
Tamam. İlk cümleyi okuyorum.
Oku.
Özgürlük.
E beni
<laughs>
İkinci cümle.
Özgürlük kendi kalbinin bir başkasına ele verdiği mahkumiyetin dönüşü ve gerçek ölüm o zaman gerçekleşti. Çünkü insan e, dur kaçırdım. Bileklerinden kelepçelerle nefes almaya devam edebilir ama bir kalbin başkasının elindeyken sadece o kişi için nefes almak ister.
Tahmin yapmayacağım ama kalp muhafızı gibi bir şey olabilir. Kalp malp çok geçti. Emin değilim. Ee, onun dışında
Kitabı bir daha göstereyim bu arada bunları arkadaşlar.
Ötenazi okulunda da kalple ilgili bir şeyler var. Ötenazi okulundan mı?
Ee, bir hakkın gitti. Kaldı iki hak.
Üçüncü cümle.
Bence okumamam gerekiyor. Çok uzun çünkü cümle.
Oku lan. Üç cümle okuma hakkım var. Asabımı bozma.
Bekle, ben görmüyorum arkadaşlar, alacağım o yüzden. Ee, acı bir Defne.
Hı.
Acı bir başkasına güvenip verdiğin kalp parçalamaya başladığında hissedili, hissedilirdi. Ve gerçek ölüm o zaman gerçekleşirdi. Çünkü insan bileklerini kelepçelerden kurtarmak için ellerini kesebilir ama acıyı susturmak için kan akması yetmezdi.
Kan mı? Fantastik bir şey bu. Doğru mu? Değil mi fantastik? Bu nasıl fantastik değil? Emin misin fantastik olmadığına?
Değil.
Yemin et.
Vallahi değil.
Fantastik nasıl değil lan bu?
Adora Yağmur'un en çok yani niye bu tarzda daha çok kitap yok dediği.
Niye bu tarz? Ee, Adora Yağmur daha çok buna fantastik ve güçlü kadın karakterleri diyor ama.
Tür olarak.
Tür olarak.
Ya bence doğru anlatıyorum. Ya bence doğru anlatıyorum.
Şuradan yine kapatayım da ben. Bilemiyorum ya. İki tane hakkım var değil mi daha?
Evet.
Şimdi Aslı Arslan kitabı değil. Aslı Arslan'da zaten Adora Yağmur'un öyle çok şey yaptığı bir kitap yok. Değil mi? Aslı Arslan mı? Aslı Arslan mı lan?
<laughs> Evet. Ama hangi kitabı?
E, beyaz leke ki o zaman.
Evet. Dur açma açma, bir tane daha kitap var.
Aa değil mi? Unuttum ya. Ben gidiyorum.
Defne alttan bakıyorsun gibi geliyor.
Vallahi bakmıyorum. Yemin billah bak elimle sen kapat istiyorsan.
Dur çek elini. Böyle dursun.
Sen kapatayım. Ben görüyorum ki şurada bir şey var. Delik var şurada. Ama hiç bok görmüyorum ama yani yine böyle bir ışık geliyor.
Bir saniye.
Ben hatta istiyorsan şöyle böyle.
Ee, son kitabımız. Bu arada alabilirsin gibi geliyor ama ben yine de.
Ciltsiz kitap.
Ya söylemek istemiyorum, direkt bilirsin.
Söyle.
Çocuklar karanlıkta korkar cümlesini yıkanlar genelde sokak çocukları olurdu çünkü.
Oha! Sokak demişler. Sokak çocuğu diyor zaten.
<laughs> Kaç?
Kaç onu ee, ikinci cümle okusana.
Kaybettim ama. Dur.
Bir de Aslı Arslan cümleleri de uzun. Bence Aslı Arslan seçmek biraz hata.
Çok çocuk olmak aslında büyüdüklerinden değil, o sokaklara düştüklerinden vazgeçerlerdi. Sokak nöbetçileri için ise her şeyi tam tersi istikameti ilerlerdi. Bu olanlar bir kaidesiydi.
Bu olanlar. Demek ki olaylı bir şey. Dördüncü kitapta pek olay yok diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum.
İki mi?
Evet. <laughs> Ya Allah.
<laughs> Açıyorum gözümü.
Bildin hepsini.
Çünkü neden biliyor musun? üç ve dördün başında öyle çok
Bulanık görüyorsun değil mi?
görmüyorum ben de kanka.
Görmüyorum. Ee, bu video bu kadardı çünkü çok uzun oldu. on sekiz dakika.
Dakika.
Kim kazandığını sorarsanız Kitap Love kazandı.
Gözlerim görmüyor ama olsun.
Bu kaç?
Gözüm kapalı. <laughs> Neyse.
Ee, evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşımın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Kitap Love kanalına lütfen, yani çok ihtiyacı var.
Lütfen. Lütfen.
Ee, <laughs> çok ihtiyacı var. Dilencidir kendisi.
Dilenciyim ben.
Bu arada bu tarz videoları ve onunla video atmamı istiyorsanız bunu e, yorumlarda belirtin.
Bir abone, bir abone abla.
Çünkü yorumları açıyorum artık. Görüşmek üzere.